Ichcha! Ichcha!
Anne! Anne!
Ah!
Ah!
Ah! Sen iyi misin canım?
Anne! Anne! Anne!
Sen iyi misin ha? Gel bakayım. Ah! Bak geldim. Bak. Bak buradayım kızım. Şş, şş, şş. Ağlama artık. Ağlama kızım. Geçti kızım. Sana söylemiştim değil mi? Döneceğim demiştim.
Anne!
Bak buradayım. Bak yanındayım kızım. Söylemiştim sana. Ah yavrum benim.
Anne! Seni zorla götürdüler. Sana, sana hırsız dediler. Sen hırsız değilsin. Kötü değilsin.
Hayır hayatım, hayır. İçam benim. Hadi. Gel otur bakalım, tamam? Benim kızım acıkmıştır. Ben ona şimdi yemek hazırlarım. Yemek yeriz. Ichcha. Güzel kızım. Aha. Aha. Gel gel gel. Hadi kızım yemeğini ye. Ichcha. Hadi kızım yemeğini ye. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım.
Sen ye. Sen de ne zamandır bir şey yemiyorsun.
Anne,
Hı.
eğer sen bu gece gelmeseydin ben ne yapardım söyle.
<laughs> Ah, ben neden gelmeyecekmişim? Benim güzel kızımı bırakıp nereye giderim ben? Ha?
Ama anne sen doğruyu söylüyordun değil mi? Neden seni dinlemediler? Sen, sen hiçbir şey çalmadın. Neden seni götürdüler anne? Anne, Lali'nin beni dövdüğü günde kimse beni dinlemedi.
Söyle canım.
Neden kimse beni dinlemiyor? Neden? Ben buna hiç anlam veremiyorum.
<laughs> Al. Sudan iç. İç bakalım suyunu. <laughs> İç ha. Sen de çok yoruldun kızım. <laughs> Hadi uzan bakalım. <laughs> Ne çok konuştuk. Ha? Aa, hadi. Artık uyu canım.
Ama anne, neden bize inanmıyorlar ki hiç?
Canım. Bizler basit insanlarız. Bizler fakir insanlarız. O yüzden bize inanmıyorlar kızım, anladın mı?
Anne, biz neden fakiriz?
Çünkü... Çünkü bizim paramız yok canım.
Anne, o zaman çok paramız olursa insanlar bizi dinlerler mi yani? Anne, Tapasya'nın babası çok çalışıp para kazanıyor. Sen de çok çalışıp para kazanıyorsun. Ama neden onlar zengin ve biz fakiriz anne?
<laughs> İnça. Onların parasıyla bizim paramız farklı ama.
Ne farkı var?
Bay Thakur çok büyük bir iş adamı canım. Biz onunla yarışamayız. O eğitimli biri.
Anne, eğer biz de eğitilirsek biz de zengin olur muyuz?
Evet.
Anne, anneciğim, ben de onun gibi olmak istiyorum. Ben de Tapasya'nın babası gibi önemli biri olacağım. Ben de onun kadar kazanacağım. Olur mu anne?
Evet. Olur kızım, o zaman bize inanırlar.
O zaman polis seni götürmez, değil mi? Anne. Anne. Ben okula gitmiyorum, değil mi? Neden gitmiyorum? Anne. Sen beni okula yollasana. Anne, beni okula yolla. Anne, beni okula göndereceksin değil mi? Ben de okuyup öğreneceğim. Anne, neden konuşmuyorsun? Okul nerede? Nereye gideceğim? E sen merak etme, ben tapuya sorarım. Anne, baksana, ben daha çok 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 öğreneceğim. Anne, bak gerçekten bu kadar bu kadar. Anne, baksana, bak bak.
Evet.
Ben o kadar büyük olacağım ki Tapasya'nın babası gibi olacağım. <laughs>
<laughs>
Anne, o zaman herkes sana selam duracak. <laughs> Ve kimse sana bağırmayacak. <laughs>
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।